Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli dostlar, bu sene salgın hastalık sebebiyle Ramazan ayına ait hizmetlerimizi sosyal medyaya taşıdık. Bizler de Beylikova İlçe Müftülüğü olarak sizlere Beylikova İlçe Müftülüğü Facebook sayfamızdan ve Beylikova İlçe Müftülüğü YouTube kanalımızdan ulaşmaya çalışıyoruz. Malum yarın Ramazan-ı Şerif'in birinci günü ve bu nedenle inşallah birinci orucumuzu tutacağız. Orucumuzu tutmaya başlamadan evvel imsakla ve oruca niyetle alakalı Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan ve Yüksek Kurulumuzun onayından geçen Fetvalar kitabından sizlere bu soruların cevaplarını paylaşmak istiyorum. İmsak nedir? Ne zaman başlar? Sabah namazı başlayınca yeme içme kısa bir sürede olsa devam edebilir mi? Sözlükte kendini tutmak, engellemek, el çekmek, geri durmak anlamlarına gelen imsak, dini bir kavram olarak fecr-i sadıktan iftar vaktine kadar yemeden, içmeden ve cinsel ilişki ile beraber diğer orucu bozan şeylerden uzak durmak, el çekmek demektir. Bununla beraber halk arasında imsak, oruç tutmaya başlanan fecr-i sadığın oluştuğu vakit anlamında da kullanılır. Bu manada imsak, oruca başlama vakti demektir. Takvimlerde gösterilen imsak, oruca başlama vaktini ifade eder. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği, yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girdiği andır. Ezan da imsak vaktinin başlaması ile okunmaktadır. Bu sebeple ezanın başlaması ile yemeği içmeyi terk etmek gerekmektedir. Ve hatta mümkünse ezandan birkaç dakika evvel yemeği ve içmeyi terk edip ağız temizliğimizi yaparak okunacak olan ezanı beklemek daha evladır. İkinci konumuz oruca ne zaman ve nasıl niyet ederiz?
Bilinmelidir ki niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli ise de niyeti dil ile ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Ancak imsaktan sonra yapılarak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren her şey yenilip içilmemiş, hiçbir şeye yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz. Bu oruçlar için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi ve yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı ayrı niyet edilmesi de gerekmektedir. Allah Azze ve Celle bu seneki Ramazan ayında tutacak olduğumuz ilk orucumuzu şimdiden kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.